Merhabalar efendim. Ben Deniz Gökyüzü Kaçağı. Şimdilik böyle isimlendirmeyi, kendimi böyle ifade etmeyi çok seviyorum. Aslında bu ifadelendirme birazcık yıllara dayanıyor. Ama bu şekilde var olmak beni mutlu ediyor. Gökyüzüne bakmayı severim. Bugün bu kaydı aldığım an itibariyle, bu kaydı aldığım saat itibariyle <coughs> 12 Recep 1446, yani 12 Ocak 2025. Ben küçüklüğünde radyolarla büyümüş, bir gün <laughs> radyocu biriyle tanışıp o mikrofona konuşmak isteyen, hatta bir ara radyo, televizyon okuyup radyo yayıncılığı yapmak isteyen bir hanımefendiyim. Çok uzun zamandır hayalini kuruyordum. Bazen vazgeçtiğim, bazen ertelediğim, bazen üşendiğim, yalan yok. Değişik bir mecraydı. Ama bir yerden adım atmak istediğim için bir yerlerde, bir şekilde hep kendimi konuşarak hayal ettiğim için bu şekilde bir kayıt almak istedim. Bilmiyorum bundan sonrasında da kayıt almaya devam edebilir miyim ya da ömrüm vefa eder mi? Ama söylemek istediğim ya da konuşmak istediğim bir şeyler olduğunu fark ettim. İsmimin, cismimin, söylediklerimin bazen çok bir önemi olmayacak. Kimse için belki ya da çoğu kişi için anlam ifade eden cümleler kurmayacağım. Belki de olabilir. Ama baktığımız zaman şu hayatta neyin anlamlı, neyin anlamsız olduğunu tartışır bir hale geldik. Yaşadığımız çağa isyan etmeyeceğim tabii ki. Bu çağda yaşamamızı Allah takdir etti. Bu çağda yaşamak bizim görev alanımız diyelim. Görevimiz bittiğinde de zaten göçüp gideceğiz nasipse. Ne zaman nasip olur orası da ayrı bir muamma. Sesimin çatallanmasından dolayı özür dilerim. Kulaklarınızı tırmalamak istemezdim. Ama bir miktar heyecan, bir miktar da söylediklerimi unutma kaygısı, hatta biraz nefes kontrolü, bu gibi engellerden dolayı sesimi de kontrol edemiyorum diyebiliriz.
Ben Gökyüzü Kaçağı. Aslında yıllar önce üniversiteye hazırlanıyorken anksiyetemi dindirmek amacıyla böyle bir hayal kurmuştum. İşte bir Instagram sayfası açacaktım. Oradan şiirler okuyacaktım. Sevdiğim sözleri paylaşacaktım. Biraz da romantik bir arkadaşım. Yani olayları dramatize mi etmeyi? Yok. Olayları romantize etmeyi seven, işte bir yerlerden mana damıtmayı marifet zanneden belki. Bu karakterde bir mizaca sahibim. O zamanlarda böyle hayaller kuruyordum. İşte bir Instagram sayfası açacağım, oradan canlı yayınlar yapacağım gibi. Sonra üniversiteye yerleştim ve bir Instagram sayfası açtım. Ama hiçbir şekilde sesimi koymak nasip olmadı. Bazen teknik sıkıntılardan dolayı, bazen ne konuşacağımı bilememekten dolayı, kaldı ki şimdi çok fazla bir bilgiye sahip değilim. Nasıl konuşmalıyım, ne hakkında konuşmalıyım bilmiyorum. Ama bu yola çıkmanın bana faydalı olacağını hissettiğim zaman çok yakınlarımla, hatta bir kişiyle bu ihtiyacımı paylaştım. O da sağ olsun teknik olarak bana sponsor oldu. <laughs> Belki yakın zamanda kendisiyle de bir ses kaydı alabiliriz. Sohbetimizi gerçekleştirebiliriz. Bilemiyorum. Velhasıl buradayım ve bu mikrofona konuşuyorum. Videonun ismi, yani podcast'in başlığı, serlevhası Gece Yarısında Bir Kaşkol. Çünkü elimde bir sonraki yayınlarda da, nasıl bir cümle oldu ya? Bir sonraki yayında da konu etmeyi istediğim, konuşmak istediğim bir mevzudan dolayı böyle bir başlık attım. Konuşmak istediğim mevzu aslında sevgi. Sevgi, aşk, içi boşaltılan kavramlar bu zamanlarda. Ama emek isteyen, öyle bedavaya olmayacak şeyler. Bu yüzden gece yarısında bir kaşkol derken aslında gece yarısında emek verdiğim bir <laughs> sevgiyi ifade etmek için, sevgiyi ifade ederken nasıl bir yol tercih ettiğimi <laughs> anlatabilmek için belki de böyle bir başlık seçtim. Dikkat çekici yani şimdi işin açığı. Hoşuma gitti. Çünkü birkaç gündür bununla uğraşıyorum da ben.
Eskiler şey derdim, öğren de yapmıyorsan yapma. Ben de hep bildiğimi öne sürerek yapmamaktan yana kullanırdım tercihimi bu el işleri konusunda. Fakat bilmiyormuşum. Yani elimin alışması <laughs> çok zaman alıyor. Elimi alıştırana kadar da epey bir uğraşmam, çaba sarf etmem gerekti. Şu anda da çok düzgün gittiğim söylenemez bu arada. Fakat en azından yoldayım. Bu yayını açma sebebimle birlikte bu yayını açmamla aynı sebepten dolayı sizinle paylaşmak istedim. Sevgi, bugün okuduğum bir kitapta şöyle yazıyordu sevgi için. Bu arada sevgi konusunda çok ciddi <clears throat> düşündürebilecek şeyler içeren bir kitap. Instagram'dan paylaşırım adını. Bayağı da influencer olduk canım. Bu kadar da olmaz ki. Kitapta şey yazıyordu. Bir kalbe, bir zihne öfke girdi mi gönüldeki sevgiyi örter. Öfke ve sevgi aynı kapta bulunamaz. Çok güzel bir anlatımdı benim için. Çünkü <clears throat> baktığımız zaman her tarafta bir olumsuz bir durum, bir şiddet, bir öfke. Bunlar olduğu zaman sevgiler çarpık oluyor, kalitesiz oluyor. Aslında temelinde sevgisizlik yatıyor. Mesleki anlamda da biraz çok profesyonel anlamda söyleyemem ama biraz bunun eğitimini aldığımız için anlıyorsun ki dünyadaki bütün kötülükler sevgisizlikten geliyor. Çünkü bu dünyayı yaratanın sonsuz bir sevgisi ve merhameti varken bazı yüreklerde nefsin, öfkenin, daha nefsani duyguların ya da şeytani de olabilir. O duyguların ele geçirmesiyle sevgi oradan uzaklaşıyor. Hani her bir günahta kalpte bir kara leke oluşmasından bahsediyor ya bizim dinimiz. O kara lekeler arttıkça sevgisizlik biraz daha yaygınlaşıyor. Baktığımız zaman koşulsuz sevgiyle büyüyen çocuk, koşulsuz bir anne sevgisi, ebeveyn sevgisini alan bir çocuk muhakkak daha verimli oluyor. Dünyaya bakışı, hayatına bakışı, çevresindekilerle ilişkisi ya da kariyeri, zeka gelişimi hep birkaç adım önde oluyor. Demek ki insanoğlunun mayasında sevgi yatıyor. Ben buna inanıyorum. Buna inanmak istiyorum.
Bu böyle olmalı ki insan rahim denen bir organın içinde büyüyor. Yani rahim Allah'ın isimlerinden biri biliyorsunuz. <clears throat> Ve merhametli, şefkatli demek. Bu da sadece annelere verilmiş bir lütuf mu diyelim, hediye mi diyelim, bilemediğim bir kavram. Yani yaratıcıdan annelere nakledilmiş o sonsuz merhametin, sevginin bir ucu, bir kolu. Bu buradan insanoğlu, insanlık devam ediyor. Yani anne bedenindeki o şefkat, merhamet, sevgi onunla birlikte büyüyor, onunla birlikte doğuyor. O organın işlevselliği anneye yardımcı oluyor. Şüphesiz Yaradan'ın merhameti, rahmeti ve sevgisi bunlar da işin içinde. Hatta en başında. Ama sevgiyle büyüyoruz. Hatta sevgiyle doğuyoruz. Bizim bir hocamız vardı üniversitede. İnsanoğlunun temelini aşka bağlıyordu. Şu an çok teknik bilgiler içerdiği için anlatmam belki kafa karışıklığına yol açabilir. Belki ilk videodan, videoda demek istemiyorum aslında podcast, ilk yayından bu kadar lince katlanabilir miyim emin değilim. Linç edilecek kadar da dinleneceğimi düşünmem de bayağı bir ironik. Ama bence seversiniz beni. Ne diyorsunuz? Bilmiyorum ama konuşmak istediğim için buradayım. Neyse konumuza gelelim. Sevgi muhakkak ölçülü olmalı tabii de. En başta çocuklara birazcık özen gösterilmeli sanki. Bu dünyada bizim çocuklarımızın da rahat edebilmesi için, kadınların rahat edebilmesi için, huzurlu bir ortam olabilmesi için sevgi şart. Tabii bunun da ölçüleri var muhakkak. Çünkü ne diyor büyüklerimiz? Haddini aşan şey zıttına döner. Mealen böyle bu cümle. Aslında tam cümlenin tamını, tamamlanmış halini bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Yaşlandık. Önceden daha fazla şey hatırlardım.
Neyse, bir sonraki yayınımızın konusunu bu şekilde vermiş olmak istedim. Ben sevgiden bahsetmek istiyorum uzun bir süre. Siz de katkıda bulunmak isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da Instagram'dan Gökyüzü Kaçağı diye beni aratarak DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Sadece konuşmak istiyorum. Dinlemek zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Ama televizyon, YouTube, internet, aklınıza gelen herhangi bir sosyal mecra, sanal alemdeki herhangi bir uzaktan erişim mekanizması geçmişin radyo tadını vermiyor bence. Yani en azından o radyo tadını alanlar bunlara pek pas vermiyor. O radyocu abiler, ablalar her zaman da işte çok ilim, irfan, aman Allah'ım öğrenmek istiyorum, işte öğretelim, bir şeyler söyleyelim derdiyle konuşmadılar. Sadece arka planda insana keyif veren, derdini alan, bazen dertlerinin bölüşüldüğü, bazen dünyadan uzaklaşmak için var olan bir konuşma sistemini keşfettiler. Bunu şarkılarla, şiirlerle destekleyenler oldu. Ama hep arka planda radyo çalan evler beni anlar bence. Ben öyle bir ortamda büyüdüm. Evde çok fazla yüksek sesle radyo dinlenmiyordu ama ablam çok radyo dinlerdi. Hatta şu an sevilen yazarların birçoğu, yani ablamın demesine göre önceden radyocuydu. Radyoda yayın yaparlardı. Sonra işte yazar olmaya karar verenler oldu. Yayın yapmaktan vazgeçenler oldu. Sonra ben radyo dinlemeye başladım. 8. sınıfta başlamıştım hatta. Çok fazla radyo dinledim ve bu benim müzik kulağımı çok geliştirdiğine inanıyorum. Bir sürü tarzda, değişik türlerde müzikler, şarkılar dinleyerek. Müzik diyorum çünkü hani sadece söz ve müziğin, bestenin birleşiminden olan şarkılar değil, sadece melodileri, sadece sözleri dinlediğim bir sürü yayın oldu. Bir sürü yayın oldu. Ve bunların bana tecrübe kattığına inanıyorum. Bazen gökyüzünden, bazen yeryüzünden, çoğu zaman insanlardan Mümkün mertebe yürekten burada konuşmak istiyorum. Beni dinlemek isterseniz, bana katılmak isterseniz, geri bildirimlerinizi okumak, görmek beni mutlu eder. Beni mutlu etmek ister misiniz diye başka bir soru çıkıyor buradan. Bilmem, bence etmek istersiniz. Yani bir gönül yapmak, Kabe'yi tamir etmek gibi olmalı. Sonuç olarak bir gönül yıkmak, Kabe'yi yıkmak gibi ise tam tersi de mantıken mantıklı olabilir. Çok da kendi kendime fetva vermek istemiyorum ama işte insanoğlu nefsine bazen kurban gidebiliyor. Velhasıl bugün size gökyüzünden selam getirmek isterdim. Ama iyi geceler demek zorundayım. İyi geceler. Sokaklar, caddeler, parklar, dükkanlar, maalesef AVM'ler, size de iyi geceler. Ve iyi geceler Elazığ. Elazığ diyorum. Böyle dememin sebebini ileriki yayınlarda anlayacaksınız. Şimdilik iyi geceler Elazığ. Allah'a emanet olun.